Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi kızlar Barbie bebeklerini gezmeye götürecekler. Zerya'da araba var. Hem de pembe araba. Zerya arabanı bir kaldırsana bakayım. Zerya senin araban mükemmel. Çok güzel. Bu ne? Bu da kedicik. Ela'nın arabası da yeşil araba. O da çok güzel, mükemmel. Aa, ışıklı bir tane anahtarlığı var. Nasibe'de ne var? Motor var. O uçan şey ne kızım?
Bu benim,
Ha, dinozor. Peki motosikletine bakabilir miyim? Nasibe motosikleti de çok güzel.
Arkasında böyle kutu var.
Aa, fazla ihtiyaçlı eşyalarını oraya bırakabilir. Kaskını da bırakabilir. Evet, çok güzel. Bak burada da Barbie'leriniz var. Bu Barbie kimin Barbie'si? Kim arabasına koyacak bunu? Zerya. Al Zerya Barbie'ni. Bu eklemli olanı motorda daha güzel duruyor. Nasibe onu motora bindirsin. Zerya bir tane daha vereyim mi? Dur bakalım, bunu verelim mi?
Baba baba.
Bu kim?
Baba.
Bu baba değil. Bu esmer Barbie. Çikolata Barbie. Çok çikolata yemiş. Ela'daki de çok çikolata yemiş.
Bu
O yok. Evet, o fazla değil. Ela, ha, senin yanında Chelsea var. E tamam o zaman bu kaldı. Buradaki oyuncaklar kalıyor değil mi?
Evet.
Ay deniz kızlarımız çok güzel. Ben deniz kızlarımıza bakacağım. Burada kalsın benim deniz kızlarım. Ben onları çok beğeniyorum.
Evet.
Ay geçen oynamıştık hamurlarımız, diğer eşyalarımız da burada. Ay diş doktoru setimiz döküldü döküldü. Evet bu da. Evet bu da kahvaltı setimiz.
Hamurları.
Evet burada bir sürü şey var. Neyse onlar oyun oynayacak. Ben de kendime böyle tabakta pasta alayım. Pasta yiyeceğim arkadaşlar ben. Onlar araba sürerken ben de böyle pasta yiyeceğim. Nasıl fikir Ela?
Güzel.
Bence de güzel. Nasibe? Bence harika değil mi? Neyse ya içecek bulamadım ben. Ha kola buldum. Kola içeyim ben de. Değil mi?
Evet.
Kola içebilirim bence. Şöyle arkadaşlar ben de kola içiyorum. Pastamı yiyorum ve deniz kızlarım yanımda bekliyor. Böyle gayet güzel. Siz nasıl yaptınız? He, siz arabayla turlayacaksınız. Ela bak şunu böyle bırakalım. Bu bir şehir, şehirden geçiyorsunuz ya. Binalar falan var ya, onlar olsun. Zerya bebeğini alsana anneciğim. Bu çimenlik de caddenin ortasında bulunan şey var ya, çimenler. Onlar olsun. Şöyle. Birazcık daha geri gidebilir misin anneciğim? Geriye doğru git, geriye doğru git. <laughs> Tabii ki anneciğim. Şöyle. Hadi şimdi birbirinizi çağırın, yolculuğa çıkın. Araba sürmeye gidin.
Alo. Alo. Üçünüz de gelin.
Misiniz? Gelelim. Birazcık gezmeye gidelim. Motor ve arabamızı getirin. Baba maca.
Zerya geçti bile o yolları. Kızlar Zerya geçti, Nasibe de geçti. Ela sen geride kaldın. Sen herkesi toplayacağım derken geride kaldın değil mi?
Geldik. Geldik. Yani beraber yürüyorum ben.
He, bence de. Nasibe bence senin motorun çok güzel. Bir bakabilir miyim? Ay ne güzel Barbie'sini koymuşsun. Ama çok güzel. Ben çok beğendim Nasibe.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu böyle direksiyonu kıpırdıyor bunu.
Araba, he bu kıpırdamıyor. He, o yüzden Nasibe al aç canım benim. Bakabilir miyim? Yo, he kıpırdadı gördüm. Evet.
Böyle sürüyor ya.
Evet çok güzel. Şimdi nereye gideceksiniz?
Şimdi
Bence benim kafeme gelsinler. Ben onlara pasta ikram edeyim. Nasıl? Ama bir uzağa gidin. Hayır siz çok yakınımdasınız. Pastanemin içine girdiniz şu an.
Abi.
Evet Barbie ha öyle kaza yapabilir. Çünkü siz pastane... Yavaş yavaş gelin. Ben hemen hızlı hızlı ben önce eşyalarımı hazırlamam lazım. Hızlı hızlı. Ay pastanemi daha açmadım. Şimdi müşteriler gelecek. Allah'ım. Nasıl yapayım nasıl yapayım? Ay hızlı hızlı bir şeyler hazırlayayım da geldiklerinde direkt yesinler. Başka ne var başka ne var? Ha bir tane daha pankek var. Bu da çok güzel. Bakıyorum bakıyorum buraya da bakıyorum. Ya Barbie'ler ne yer ki? Barbie'ler ne yer kızlar? <laughs>
Benimki pankek yer. İkisi de pankek.
Ha, tamam. O zaman
Benimki de tost yer. Benim
tost mu yer? Dur bir saniye ben 2 dakikada oyun hamurunda bir sürü şey yapacağım.
göz göz. Benim göz
Onlara hazırlık yapacağım ben şimdi.
Benim var bir göz var.
Sen Barbie tost mu istiyor? Aman Allah'ım şimdi hepsi.
Benim abim oradakinin hepsini istiyor.
Dur hemen ben şey yapacağım.
Benim o küçüğü sucuk istiyor.
Hemen hemen hepsine birer tane sosis yapayım önce. Şöyle bastırayım bakalım, bastıralım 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 bastıralım. Heh, birazcık oldu gibi ama etrafını açmam lazım. Onu birazdan yaparım ben. Değil mi?
Evet.
Hadi siz de Barbie'lerinizi toplanın. Çabuk yavaş yavaş gelin hızlı hızlı.
Geldik.
Ama hızlı gelmeyin, daha yardımcım yok. Benim yardımcım gelmemiş. Tek başıma nasıl yetiştireceğim ben? Acele ediyorum ben. Neyse Barbie'ler bana yardım edebilir bence. Çünkü ben tek başımayım ya.
Bip geldik. Bip geldik.
Tamam arabalarınızı aşağıda park edin. Arabanın içine böyle gelemezsiniz.
Ben buraya park edeyim.
Evet. Evet arabalarınızı dışarıda park edin.
May burada. May burada.
Sonra gelin.
Sen oradan park ettin Zerya.
Ben buraya
Ela da burada. Nasibe sen nerede? Sen oradan park edeceksin arabanı. Tamam.
Merhaba, biz geldik.
Ay merhabalar, biz de pastanemizi yeni açtık. Hoş geldiniz minikler.
Ya ben sucuk yiyeceğim ya.
Tamam lütfen hoş geldiniz. Şimdi sizi birazcık daha geriye giderseniz orada ağırlamak isterim. Şöyle çimenlerim var benim. Lütfen biz masa kullanmıyoruz, çimen kullanıyoruz. Çimende oturun. Ben hemen size getireceğim yemeğinizi.
Ben oradakilerin hepsini alabilir miyim?
Ama sen çok zayıfsın yani. Nasıl o kadar şey yiyeceksin Barbie?
Ben bunların hepsini.
Bunların hepsini mi istiyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Aman Allah'ım.
Ben
Nasıl yetiştireceğim ben?
hepsini yapabilir miyim?
Evet, sosislerim ve simitlerim hazır. Şimdi hemen Barbie'leri servis etmem gerekiyor. Barbie'ler hemen getiriyorum lütfen. Burada buyurun. Buyurun lütfen. Başka ne istemiştiniz? Ha, pankek istemiştiniz. Lütfen buyurun pankekleri de. Şimdi ben size tabak da getireceğim. Bir saniye. Bir saniye, tabaklarımız nerede bize? Barbie'ler şu an tabak bulamıyorum.
Bir tane tabağınızı gördüm ben.
Heh, bak bu sarı tabak, buyurun. Servis tabağınız. Buyurun sizin de servis tabağınız. O zaman 3 tane yaptığımıza göre, ha zaten bak bu almış bile. Simit isteyen. Sen de simit ister miydin Nasibe? Bence seninki simit yemesin, böyle pankek yesin. Ay pankek değil bu. Yaş pasta. Evet, yaş pasta yesin. Ondan sonra kola var. Buyurun kolamız var. Kola içmek isteyen. Çayımız var. Çay içmek isteyen sevgili Barbie'cilerim. Bak bir tane daha var. Lütfen. Hesap ödemek için geldiğinizde butona basmanız yeterli lütfen.
Evet.
Evet. Şakacıktan şimdi o bizim butonumuz olsun. Domatestir ama buton olsun.
Bu domates bas.
Yani bence bir şey olmaz. Evet. Değil mi?
Evet. Evet.
Evet hadi Barbie'ler hızlı hızlı yiyin bakalım. Afiyet olsun.
Barbie dedim. Barbie dedim. Barbie dedim.
Pardon Barbie. Barbie'nizin çantası burada kalmış. Hesabı ödememek için bence çantasını başka yerlerde bırakıyor. O da çok mantıklı. Onu gidi onu gidi. Görüyor musunuz?
Tamam tamam.
Ay bence yediniz, doydunuz. Şimdi hesap zamanı. Evet sevgili Barbie'ler, şimdi lütfen hesap zamanı. Kartlı mı olacak yoksa nakit mi olacak?
Kart.
O zaman lütfen hanginiz ödeyecek?
Ben ödeyeceğim.
Ben.
Senin paran var mı? Kartın var mı minik Chelsea?
Var.
Tamam o zaman hadi ödeyelim bakalım. Tamam bakalım onay verdi mi? Onaylandı. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Hoşça kalın şimdi. Her zaman bekleriz. Biz çok güzel restorantız. Yemeklerimiz çok güzel. Kafemiz mükemmel.
Yemeklerinize bayıldım.
Afiyet olsun. Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Evet hoşça kalın. Arabanıza binmeyecek misiniz? <laughs> Benim gitmemi mi bekliyorsunuz? Ben gitmem ki, burası <laughs> benim kafem. Bak şehirden geçerken bütün binalarımız yıkılmış.
Görüşürüz.
Hadi hoşça kalın. Tekrar beklerim.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Tekrar beklerim. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, bir videoyu beğenmeyi unutmayın.